Adana'da iki sürücünün trafik kavgasında sopalar konuştu. Araya ise kadınlar girdi. Sürücülerden biri tartıştığı adamı bıraktı, elindeki sopayla kadınlara saldırmaya başladı. İşte o akıl almaz kavganın görüntüleri.
İki sürücünün kavgasına kadınlar da karıştı. Sürücülerden biri kadınlara böyle saldırdı. Adana'da araçlarından inen iki otomobil sürücüsü iddiaya göre yol verme tartışmasına tutuştu. O tartışma kısa sürede sopalı kavgaya dönüştü. Sürücülerin kavgasına kadınlar da dahil oldu. Bu sürücü elindeki sopayla iki kadına da saldırdı. Kadınlardan biri de elindeki sopayla karşılık vermeye çalıştı. Çevredekiler tezahürat yaparak izledikleri kavgayı böyle kaydetti. Taraflar o kavgada birbirlerini sopa darbeleriyle yaraladı. Ardından devreye polis girdi. Çok sayıda kişi gözaltına alındı.